Merhaba gençler, bugün sizinle birlikte sözcükte anlam konusunu işleyeceğiz. Sözcükte anlam konusu biliyorsunuz ki 5. sınıftan 8. sınıfa kadar gördüğümüz bir konu. Şimdi gençler 1'den, daha doğrusu 5'ten 8'e kadar sözcükte anlam konusunu aynı başlıklar altında görüyoruz. Sözcükte anlam konusunun birkaç başlığı var. Ben bugün sadece size temelde işlediğimiz başlıkları anlatacağım. Gençler, sözcükte anlam temelde, yani birinci başlığımız gerçek anlam, mecaz anlam ve terim anlam olmak üzere sözcükte anlamı biz 3 başlık altında inceleyeceğiz. Yani bir sözcük nasıl gerçek anlam oluyor, nasıl mecaz anlam oluyor, nasıl terim anlam oluyor? Bunu işleyeceğiz. Bir de bugün size sözcükte çok anlamlılık konusunu anlatacağım. Hadi başlayalım. Birinci anlamımız gençler gerçek temel anlam. Gençler, kelimelerin sözcükte yer alan ilk anlamlarına gerçek anlam diyoruz. Yani bir sözcük arıyorsunuz diyelim. Sözcüğü aldınız, sözlüğü aldınız, sözcüğü buldunuz. Yani o kelimeyi buldunuz sözlükte. Karşısında bir yazar, birinci anlamı. İşte o birinci anlam gençler gerçek temel anlam oluyor. Şimdi gençler, bir diğer tanımda gerçek anlamla ilgili bir diğer tanımda bir kelimenin aklımıza gelen ilk anlamı gerçek anlamdır diye bir tanım da görebilirsiniz. Bu da doğru bir tanım. Genellikle gençler zihnimizde kelimenin ilk anlamı gerçek anlamdır. Örneğin gençler hemen örneklere bakalım. Annem mutfaktaki perdeyi yıkamış. Ben bu cümlede perde kelimesini seçtim. Perde deyince aklımıza ne geliyor gençler? Evdeki pencerelerimize astığımız çeşitli kumaşlardan yapılmış, dışarıdaki ışığın içeriye girmesini engelleyen bir çeşit örtü değil mi? Şimdi gençler sözlüğe baktığımız zaman da o perde sözcüğünün birinci anlamı gençler pencereleri örtmek için kullanılan örtü. O zaman bu gerçek anlam. Gençler bir diğer örneğimiz evimizde boş bir oda bulunuyor. Ben burada boş sözcüğünün altını çizdim. Boş gençler nedir? Altında, üstünde, içinde hiçbir şey olmaması değil mi? Şimdi gençler sözlüğe baktığım zaman boşun birinci anlamı içinde hiçbir şey bulunmayan değil mi? Anlamı var birinci anlamda sözlükte. O zaman ben buna ne diyeceğim gençler? Bu gerçek anlam diyeceğim. Peki geçelim diğer örneğimize. Aşık Veysel küçük yaşta kör olur. Ben burada kör sözcüğünü seçtim gençler. Kör deyince aklımıza ne geliyor? Gözleri görmeyen, ama değil mi? Ya da görme yetersizliği olan kişi geliyor. Sözlükte gençler körün birinci anlamı görme engeli olan kimsedir. O zaman bu da gerçek anlam diyeceğiz. Yani gerçek anlam neymiş gençler? Bir kelimenin sözlükte yer alan birinci anlamı. Diğer bir tanımla ne diyeceğiz gençler?
Bir kelime söylendiğinde zihnimize gelen ilk anlam genelde ne oluyormuş? Gerçek anlam oluyormuş. Bunları anladık mı? Perde, boş, kör. Şu boş ve köre dikkat edin. Az sonra sizi başka bir konuda buraya geri getireceğim çünkü. Şimdi gençler gelelim diğer başlığımıza, mecaz anlam. Mecaz anlam gençler bir ilgi veya benzetme sonucunda sözcüğün gerçek anlamından tamamen uzaklaşarak kazandığı yeni anlamlara mecaz anlam diyorum gençler. Gençler sözcük burada gerçek anlamından tamamen uzaklaşacak. Yani gerçek anlamda hiçbir ilgisi, ilişkisi kalmayacak. Şimdi nasıl olacak o diyoruz? Bakalım hemen. Gençler, tiyatroya geç kalınca biletlerimiz yandı. Ben buraya yandı sözcüğünü seçtim. Şimdi bakalım. Yandı, ateş almak, tutuşmak. O anlama mı geliyor buradaki yandı? Yoksa geçerliliğini yitirmek anlamına mı geliyor? Şimdi gençler tiyatroya geç kalmışlar, içeri girememişler, biletleri yandı. Yani burada biletleri alev mi alıyor, tutuşuyor mu? Hayır, tutuşmuyor, alev almıyor. Nedir? Geçerliliğini yitiriyor değil mi? O zaman buradaki yandığı ateş almak, tutuşmak anlamında, yani gerçek anlamda değil. Geçerliliğini yitirmek anlamında, yani mecaz anlamda kullanılmıştır. Anlaştık mı? Şimdi gençler diğer örneğimize geçelim. Çok boş konuşan bir adamdı. Ben burada boşu tuttum. Dedim ki bu boş hangi anlama geliyor? Boş konuşan bir adamdı. Boş, buradaki boş gençler işe yaramayan, gereksiz anlamda, yani işe yaramaz bir şekilde konuşuyor. Gereksiz bir şekilde konuşuyor, tamam mı? Buradaki de yani az önce ben size boşu gösterdim ya. Neydi boş? İçinde, altında, üstünde hiçbir şey bulunmayandı değil mi? Bakın buradaki gerçek anlamken aynı sözcük. Aynı sözcük burada ne oldu? Mecaz anlam oldu. Yani şu gerçek anlamıyla hiçbir ilişkisi kalmadı. Peki diğerine geçelim. Olaylara karşı kör ve sağır bir tavrı var. Şimdi burada ben kör sözcüğünü seçtim. Normalde körün birinci anlamı gençler neydi? Bakalım hemen. Görme engeli olan kimse değil mi? Göremeyen, yani ama. Peki burada görme engeliyle alakası kalmış mı buradaki körün? Hayır, buradaki kör gençler duyarlılığını yitirmiş olmak anlamındadır. Yani duyarsız davranıyor, görmemezlikten geliyor, tamam mı? Duyarlı davranmıyor anlamında. Buradaki körün görme engeliyle hiçbir ilişkisi kalmamış gençler. O zaman ne diyorum ben? Mecaz anlamlı sözcükler gerçek anlamdan tamamen uzaklaşarak oluşuyor değil mi? Buradaki yandı gibi, buradaki boş gibi, buradaki kör sözcüğü gibi.
Anlaştık. Evet, peki. Zaten mecaz anlamı genel olarak öğrenciler hızlı buluyor. Bazen böyle çok zor kelimeler ya da zor cümlelerde mecaz anlam bulamayabiliyorsunuz. Ama emin olun kolay bir konu, hemen kolay bulunabilen bir konu. Hiç de şaşırmayacağınıza eminim. Böyle soru çözdüğünüzde bu şekilde bakarsanız eğer orada kullanılan kelime aklımıza gelen ilk anlamı mı yoksa değil mi? Ona bakın, tamam mı? Şimdi gelelim diğer başlığımıza. Gençler, diğer başlığımız terim anlamlı kelimeler. Evet, en zevklisi, öğrencilerimiz çok seviyor değil mi? Şimdi gençler, bir sözcüğün bilim, sanat, spor ya da meslek alanına özgü kavramları karşıladığında, bakın karşıladığında kazandığı anlamlara terim anlam diyorum. Yani gençler, siz bir sözcüğü bir bilim dalıyla ilişkilendirirseniz, bir sanat dalıyla ilişkilendirirseniz, bir spor ya da meslek alanıyla ilişkilendirirseniz o sözcük terim anlam kazanmış olur. Yani terim anlamlı bir sözcük olmuş olur. Nasıl olacak? Örneğin matematik bir bilim dalı değil mi? Peki matematikte hangi matematiğe özgü kelimeler var? Doğal sayılar, kare, polinom, türev, integral, çarpanlar, karekök, daha böyle gider değil mi? Ben 3 nokta koydum. Peki müzik bir sanat dalı. Müzikte neler var? Nota, akor, diyez, sol anahtarı değil mi? Bu daha işte soprano, mezzo soprano, böyle farklı farklı pek çok kavramla bu müzik sanat dalının içerisine girer. Bunlar da müziğin terimleri olur. Peki tiyatroya geliyorum. Tiyatro bir sanat dalı değil mi? Gösteri sanat dalı. Tiyatroda neler var gençler? Sahne var, perde var, kostüm var değil mi? Bunlar da böyle 3 nokta uzayıp gider. Peki futbol bir spor dalı gençler. Futbolda neler var? Taç, faul, gol, penaltı. Özellikle derslerde erkek öğrencilerimiz bu konuda çok iyiler. Hemen buraya dünya kadar örnek sayıyorlar. <laughs> Değil mi? Çok sevdiğimiz için. Değil mi gençler? Futbolu seven arkadaşlar. Hemen terim anlamda öğrencilerin ilk söylediği örnek futbolla ilgili örnek oluyor. O yüzden buraya özellikle futbol yazdım. Zihninize daha iyi kalsın diye. Şimdi gençler, terim anlamlı sözcüklere şuradan ben örnek vereceğim. Gençler hemen örnek cümlelerimize bakalım. Tiyatronun 3. perdesi çok alkış aldı. Perde tiyatronun bir bölümü demek değil mi? Peki diğeri, maçın son dakikasında penaltı kararı verildi. Penaltı futbolun bir terimi değil mi? Şimdi gençler bir notumuz var. Dikkat demişim şuraya. Dikkat edin gençler. Bir sözcüğün ya da bir kelimenin terim olup olmadığı kullanıldığı cümleye göre değişir. Nasıl yani?
Bunlar terim değil mi? Evet, bunlar terim. Ama gençler bazen öyle sorular geliyor ki terim anlamlı bir sözcük, ya daha doğrusu bir sözcük bir cümlede kullanıldığında terim anlamı olurken aynı sözcüğü başka bir cümlede kullandığınız zaman terim anlam olmayabiliyor. Şimdi hemen ben size örneği vereceğim. Şu tiyatronun 3. perdesi çok alkış aldı. Bu terim anlamda değil mi? Peki ben size birinci kağıtta şu örneği bir vereyim. Anne mutfaktaki perdeyi yıkamış. Burada da perde var, burada da perde var. Buradaki gerçek anlam, buradaki terim anlam. Gördünüz mü? Aynı kelime ama kullanıldığı cümleye göre terim anlam olup olmadığını ben anlıyorum. Şuradaki cümlede tiyatronun 3. perdesi derken 3. bölümü anlamında değil mi? Çok alkış aldı derken buradaki perde evimize taktığımız perdeden farklı. Tamam? Anlaştık mı gençler? Yani o zaman ne olacak? Bir kelimenin kullanıldığı cümleye göre terim mi, gerçek mi, mecaz mı olduğunu anlayacağız. Anlaştık mı? Evet. Şimdi şu notu da öğrendiğimize göre artık neye geçeceğiz? Başlıklarımızı bitirdik. Neydi? Temelde bir kelime kaç anlama geliyordu? Gerçek anlam, mecaz anlam, terim anlam. Üçünü işlediğimize göre artık ne yapıyoruz? Sözlükte çok anlamlı konusuna geçiyoruz. Şimdi gençler, sözcükte çok anlamlılık gençler, bir sözcüğün birden çok anlam ifade etmesine biz sözcükte çok anlamlılık diyoruz. Gençler, sözcükler cümle içerisinde kullanılırken çok anlamlılık özelliği kazanırlar. Nasıl yani hocam diyeceksiniz. Gençler, Türkçe'de, daha doğrusu bütün dillerde bu böyle. Bir sözcük birden çok anlama gelebilir. Aynı sözcüğün bir sözcük hem mecaz olabilir, hem terim olabilir, hem gerçek olabilir. Aynı zamanda bunlar olurken başka başka anlamlara da gelebilir. Şimdi bakın, ben bir tane sözcük seçtim. Bırakmak sözcüğünü seçtim. Hemen bakalım. Bırakmayı ben birkaç farklı anlamda cümlelerde kullandım. Bakalım. Pikniğe gitmeyi haftaya bıraktık. Buradaki bıraktık hangi anlamda? Yani erteledik. Ertelemek anlamında. Ninesi ona kıymetli bir yüzük bıraktı. Miras kaldı. Yani ninesinden ona kıymetli bir yüzük kalmış. Bak, bıraktı, miras kalma anlamında. Diğeri eşyalarını kapı önüne bıraktı. Eşyalarımı aldım, kapının önüne bıraktım. Buradaki gençler elindeki bir şeyi yere koyma veya da bir yere bırakma. Saçlarını omuzlarına bırakmıştı. Yani böyle saçlarımızı omuzlarımızdan atarız ya, sarkıtmak anlamında. Şimdi gençler, sözcükte çok anlamlılık Sorular da şöyle geliyor. Aynen bu şekilde mesela bir kelime buluyor. Diyor ki hangileri aynı anlamda kullanılmıştır? Tamam mı? Ve de sözcük veriyor. Bu sözcük kaç farklı anlamda kullanılmıştır diye size saydırıyor. Sizin oradaki sözcükte hangi anlam ifade ettiğini bilmeniz lazım. Yoksa soruları çözmeniz zorlaşır. Ama kolay bir konu. Bu çok anlamlılığı daha iyi oturtabilmeniz için gençler bol bol okuma yapmanız lazım. Nasıl olacak hocam diyorsunuz. Şimdi gençler çok okuyan insanlar bir kelimeyi çok fazla anlamlarda bu şekilde göreceği için zihninde o kelimeyle ilgili birden fazla anlam olacaktır. O yüzden soruları çözerken çok da zorlanmayacaktır. Şimdi gençler ben burada bırakmak sözcüğünü aldım. Şimdi gençler çok anlamlılık dedik. Mesela ben size bir örnek vereyim. Çoğumuz biliyorum yeni nesiliz. Neyiz? Ne yapıyoruz? Ben size Türkçe sözlük getirdim. Bakın. Gençler. Türkçe'de gençler sözcükte çok anlamlılık nasıl oluyor? Canlı canlı göstereceğim ben şimdi size. Mesela çıkmak. Ben bu sözcüğü tuttum. Yani daha doğrusu Türkçe sözlükte yanlış hatırlamıyorsam en çok anlam herhalde bu kelimenindi. Yanlış hatırlıyor da olabilirim. Yanlış bir bilgi vermeyelim ama çıkmak sözcüğünün çok anlamı var. Şimdi gençler çıkmak. Hemen birinci anlamına bakıyorum. İçeriden dışarıya varmak, gitmek. Birinci anlam neydi? Gerçek anlamda değil mi? Bakın çıkmak sözcüğünün şu sayılara bakalım. 1, 2, 3 hemen devam ediyor diğer sütundan. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bakın devam ediyor. 12, 13, 14, 15, 16. O gidiyor, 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 gidiyor. En son burada en son 29'da gençler şu anda burada sayfa bitti. 29 çevirelim bakalım. Çeviriyoruz. Çıkmak sözcüğünün diğer anlamları bakın devam ediyor. 29 değil mi? Bakın 30 devam ediyor. 32, 38, 39, 46, 48 devam ediyor. Gösteriyorum şu anda size 50, 54, 53, 55, 56'ya kadar. Bakın gençler şuradan 56 tane anlamı varmış. 56'dan sonra gençler işte çıkmak sözcüğünün içinde geçtiği bazı deyimleri ve atasözlerini vermiş. Onları almıyoruz. Sadece çıkmak sözcüğü gençler 56 farklı anlama gelecek şekilde kullanılıyormuş. Türkçe sözlüğümüzde, Türk Dil Kurumu'nun sözlüğünde görüldüğü gibi. Şimdi gençler neydi? Kelimenin birinci anlamı. Birinci anlamı mesela şurada Hemen çıkmak sözcüğü değil mi? Birinci anlamı temel anlamı, geri kalan anlamları o kelimenin çok anlamlı olduğunu gösteriyor bize değil mi? Sözcükte çok anlamlılık dedik ya. İşte sözcükte çok anlamlılık böyle bir şey gençler. Biliyorum şu anda çok fazla böyle fiziki sözlük çok kullanmıyoruz. Ama fiziki sözlükleri gençler karıştırırsanız çok güzel farklı kelimeler görürsünüz. Hem de kelimelerin birden fazla anlamlarını görmüş olursunuz. Sözcükte çok anlamlı konusu bu şekilde gençler. Ben size sözlükten, Türkçe sözlükten de örnek vermek istedim. İyi olduğunu düşünüyorum. Böyle canlı bir örnek iyi oldu. Bugünkü konumuz bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer bir konuda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Konuyu güzel bir şekilde tekrar edin. Hatta bu konuyu bir kere dinliyorsunuz. Hiç bölmeden. Daha sonra defterinizi ve kaleminizi alıyorsunuz. Bu şekilde not ediyorsunuz ki sizde daha kalıcı bir öğrenme gerçekleşsin. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.